Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte virüsler nasıl bulaşır diye bir seri açtım. Bugünlük de virüsler nasıl bulaşır? Mesela bir tane program indirmek istiyorsunuz. Mesela ben bunu kapatayım. Mesela ben buradan bir tane Minecraft biri size, bakın arkadaşlar, durun bir dakika arkadaşlarım. Bakın biri size bir tane link attı mesela. Hile indir diyoruz. Mesela Morbox Pro indir diyoruz. Mesela böyle indiriyorsunuz. Mesela arkadaşlar şimdi bunu indir diyeceksiniz. En son versiyonu indir. İndir diyorsunuz, tamam. Arkadaşlar önce size bir şey göstereceğim. Aldığım bilgi asosyal TR. Arkadaşlar bunu şimdi almıyorsunuz. Tamam demiyorsunuz. Neden? Çünkü bunda virüs vardır. Şimdi bunda bir dakika. Mesela evet diyoruz. Dosya diyoruz. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? İndirilenlere geliyoruz. Sonra bunu buraya taşıyoruz. Sonra özellikler diyoruz. Arkadaşlar burada remove olduysa, remove varsa burada, yani o virüslüdür. Yani trojendir arkadaşlar. Yani anlatabildim mi? O trojen de sizin bilgisayarınıza zarar veriyor. Kötü kötü şeyler koyuyor. Kötü kötü fotoğraflar falan filan her şeyi koyuyor. Mesela bunda yok arkadaşlar. İyi bakın. Açıklamada Morfox Pro falan filan yazmışlar. Aslında böyle işte. Gördünüz mü arkadaşlar? Budur işte. Yani Trojan nedir? Mesela iyi bakın. Şimdi şöyle yeni sayfa açayım. Trojan nedir? Mesela arkadaşlar bakın. Bakın. Hack şeyleri çıkıyor. Bakın bakın neler çıkıyor neler. Bakalım şimdi şuradan bir tane göstereyim size. Bu arada Asosyal TR'den almıştım bu bilgiyi. Onun da kanalını açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Bakın Trojan budur arkadaşlar. Bakın virüse bakın. Trojan budur bak. Burada Trojan yazıyor. Sonra Trojan Horse. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben bu bilgileri veriyorum. Virüs nasıl bulaştığını anlarım bilgisayarıma. Nasıl olur biliyor musunuz? Bilgisayarınız eskisinden daha çok yavaş hareket ediyor. Ve eskisinden çok bilgisayarınız kapanıyor veya çöküyor. Böyle virüs bir şeydir. Virüs çok tehlikeli bir şeydir. Benim bilgisayarıma bir kere kanmıştı. Ama en son korkunç virüs falan filan yazıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Virüs dediğiniz budur. Mesela CMD virüsleri yoktur. CMD virüsleri var mıdır? Araştıralım. CMD virüsleri. Bakın yoktur. Bakın iyice bakın. İyice bakın, hiç yok yani. Kötü kötü şeyler falan çıkmıyor. Bir şey bile yok. Mesela worm, solucan. Arkadaşlar bu da çok tehlikeli bir. Bakın. Bakın. Oğlum bu ne alaka ya? Bir dakika. Wormy. Solucan. Solucan. Neydi? Virüsü. Virüsü. Bakın. İyi bakın şu an. Bilgisayar mı yazmam lazım abi? Virüsü. Bakın arkadaşlar böyle işte. Bu dediğiniz budur. Wormy. Solucan budur arkadaşlar. Bak bilgisayarınızı çökertiyor. Bakın bakın iyi izleyin. Bakın arkadaşlar, görseller moralinizi bozabilir ama kanser olan arkadaşlarımızdan çok özür diyorum. Böyle tatlı bir şey çıkıyor değil mi? İşte o tatlı şey, bakın bir tüne backdoor açarak saldırgan kişilerin veya diğer yazılımların bilgisayar erişmesini sağlarlar. Bilgisayardaki solucan belirtisi olabilir. Virüsler gibi dosya silme işlemleri yapmazlar. Arkadaşlar şimdi bakın. Size bir tane site göstereceğim. Wormy'yi. Bakın. Arkadaşlar video. Mesela size bir tane şey vereceğim. Bir şey vereceğim işte. Wormy. Mesela neydi? Tro.
Trojan Remover. Bakın. Heh. Arkadaşlar bu antivirüs herkesi koruyor. Ve arkadaşlar yazamadım ben. Arkadaşlar fazla hatırlamıyorum. Bayağı bir virüs vardı. Mesela ne vardı? Neydi lan o? Hac virüsü. Bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? Abi bakın. Bakın. Bu virüs size bulaştıktan sonra bakın. Bak virüse bak. Virüsün tipini falan da koymuşlar işte. Password falan filan abi ya. Sansürlemişler orayı. İşte hacker bunlar arkadaşlar. Mesela siz şöyle falan filan istiyorsunuz ama çok zor arkadaşlar. Bir hackerlarla baş etmek çok zor. Ben zaten zar zor baş ediyorum yani. Normal bir masum hacker olmayan veya Türk eğitimde veya Ay Yıldız Team'de çalışmayan biri yani bu hackerlardan nefret eder. Abi bak. Bakın. Vurmaya bilgisayar virüs. Bir de örümcek vardı değil mi? Örümcek. Bakın. Arkadaşlar bakın bakın. İyi bakın. Bak. Gördünüz mü? Mesela bir de ne vardı? Unuttum ben ya. Yılan virüsü vardı. Virüs yok mu abi? Yılan virüsü diyelim. PC. Bakın. Bu da yılan. Solucanla aynı aslında ama arkadaşlar çok sinir bozucu görseller gösterdim. Çok özür dilerim. Ama arkadaşlar ben böyle siber güvenlik için yapıyorum. Siber güvenlik bildiğiniz gibi. Yani aslında bizim kötü bir amacımız yoktur. Bakın. Yani kötü amacımız yoktur. Sadece siber güvenlik. Anladığınız gibi. Bakın. Korona falan çıkıyor abi. Abi çok sinir bozucu. Öncelikle size bir tane oyun göstermek istiyorum. Bu da bir tane yılan oyunu diyelim. Oyunu.
Oyna. Oyna diyoruz. Bakın. Ve bedava bir oyundur. Yani şimdi videoya yeniden geçelim. Arkadaşlar, şey virüsü vardır bir de. Kobra. Evet. Virüsü. Bilgisayar. Bir sürü çeşit şeyleri vardır. Bakın Kobra. Arkadaşlar bakın. Allah senin belanı vermesin ya. Bilgisayar virüsleri falan var. Aslında size bir tane link vereceğim. Aşağıda bir tane link vereceğim arkadaşlar. Oradan bakarsanız bütün bir